Evet arkadaşlar, size güzel bir bilgilerimi nerede paylaşacağım diye soruyorsunuz, biliyorum. Ya soranlar vardır ama bana söylemeyenler vardır. Artık bir web artık bir web sitem var. Bu web sitem şimdi size göstereceğim. Bakın. Buna bunu yazıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Burada eminim bir gün çıkacak. Ben daha yeni çıktığım için, ya yaptığım için çıkmıyordur. Eminim, bunu bana inanmanız lazım. Bakın. Bu benim web sitem. Bunların hepsini ben yaptım bakın. Hatta burada yapma aşamalarım da var. İnanmayan, inanmayanlar için söylüyorum. Bu size güzel bir haberim. Yani web sitesini birkaç güne inşallah tamamen yayınlanır ve sitelerde gözükür. Ve site nasıl oluşturulur? Onu da söyleyeyim hemen videoda. Bakın. Geliyorsunuz buraya S T S. Yani şöyle C, C T S R yazdım. Böyle S T S yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Burada Google Sites yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Burada boş site diyor. Ona tıklayıp kendiniz oluşturuyorsunuz. Hem de bedava. Sonra yapınca buradan gelip yayınla butonuna tık tıklıyorsunuz. Bu kadar. Hadi görüşürüz. Size de katkım olmuştur inşallah. Haydi görüşürüz.